Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Günün hangi saatinde beni izliyorsan, umarım günün güzel geçer, güzel geçiyordur ve umarım güzel geçmiştir. Eğer beni bu videoyla tanıyorsan, yani bu videoyla tanımaya başladıysan, ismim Gamze Nur. Bir vakıf üniversitesinde iç mimarlık ve çevre tasarım bölümü okuyorum. İkinci sınıfım. Ee, bir süredir iç mimarlık sayfası yönetiyorum. E, adresi burada yazılı olacaktır. E, gerek kendi projelerim olsun, gerek e, örnek projeler olsun, sizi bilgilendirmek amacıyla birçok konuda paylaşımlar yapıyorum. Eğer o sayfamı takip ederseniz e, attığım videolardan da haberdar olabilirsiniz. İç mimarlık hakkında arkadaşlar e, bilmediğiniz bazı gerçekler var. Eğer bu gerçekleri öğrenmek istiyorsanız bu videonun altına link olarak bırakacağım. O linkten iç mimarlık hakkında bilgiler edinebilirsiniz. Bugünse mimarlık ve iç mimarlık bölümü hakkında e, aradaki farktan bahsedeceğim. Yani mimarlık ne, iç mimarlık ne, aradaki fark ne? Dilerseniz videomuza geçmeden önce e, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Mimarlık bölümü sayısal bölümü arkadaşlar. E, yani sayısal puanla alıyor. İç mimarlık bölümü de sayısaldan alıyor ama iç mimarlık ve çevre tasarımı olan bölüm eşit ağırlıktan alıyor. Yani ben iç mimarlık ve çevre tasarım bölümü okuyorum. E, eşit ağırlık puanından girdim. E, mimarlarda matematik ve fizik bölümü görüyorlar diye biliyorum. Hani mimar arkadaşlarıma sormuştum zamanında. Onlar e, matematik, fizik gibi derslerde zorunlu eğitim alıyorlar. Bir statik dersleri var diye biliyorum. E, o dersi de alıyorlar. Yani sayısal derslerinizin iyi olması lazım biraz daha, hani böyle hesap işlerinde iyi olmanız gerekiyor. İç mimarlık ve çevre tasarımı bölümünde e, ağırlıklı olarak mesleki dersler gör- görüyor olacaksınız. Tabii bu üniversiteden üniversiteye değişiyor olabilir. E, ben bir vakıf üniversitesinde okuyorum. Bu vakıf üniversitesinde e, hep mesleki dersler gördüm. E, uzaktan eğitim dersleri oluyordu. Hani edebiyat, İngilizce gibi ama dediğim gibi uzaktan eğitimdi. Yani e, ayrıca bir dersini görmüyorduk. E, Mimar kelimesi imar etmek anlamına gelir. Yani bir yapının yapan, bir yapıyı yöneten kişilere mimar diyoruz.
Bir proje mimarın eline ilk başta gelir. Yani mimar o projeyi planlar, sonra o arsaya göre de çizer arkadaşlar. Anlaştık mı? Bence bu konuda anlaştık. Yani arkadaşlar, mimar bir yapının dış iskeletini çevresel faktörleri göz önüne alarak e, tasarlar. Hem yapının dış iskeletini hem de iç mekanıyla ilgilenir. Yani hem dış iskeletiyle hem de iç mekanıyla alakalı ilgilenir. Ama şimdi diyecek olursanız mimar iç mekanla ilgileniyorsa iç mimara ne gerek var? Arkadaşlar, iç mimarlığı anlattığım zaman aradaki farkı gayet iyi anlayacaksınız. Ee, mimarlık hakkında biraz daha detaylı bilgiler vermek istiyorum. Bir proje ilk olarak bir mimarın elinden geçiyor arkadaşlar. Yani mimar projeyi planlar ve arsaya göre çizer. Yani bu sokaklara girdiğinizde o muhteşem yapıları yapan bizim güzel mimarlarımızdır. İç mimar nedir? Kimdir? Arkadaşlar, iç mimar herhangi bir mekanı tasarlar. Kabaca tanımı aslında budur ama detayına indiğimiz zaman iç mimar bir mekanın en ince detayına kadar ilgilenir arkadaşlar. Yani bir mekanı süslemek değildir iç mimarın işi. Bu dekoratörlerin işidir. İç mimar arkadaşlar bir mekanın elektrik işleriyle olsun, havalandırma işleriyle olsun. Yani o mekanın aslında bütün yapı işlerinden sorumludur. Ee, bir mekanı tasarlarken iç mimarlar kullanıcının isteklerini göz önüne alarak estetik tarzda, ergonomik ve işlevselliği ön planda tutarak bir mekanı tasarlarlar arkadaşlar. Tamam. Yani iç mimarlık e, koltuk tamam, hani koltuk şurada olsun, perdesi nasıl olsun, bu tarz işlerle ilgilenir ama e, sadece bu değildir. Dediğim gibi yapının elektrik işleriyle de ilgileniyorlar. O yüzden mesela iç mimarlar elektrik mühendisleriyle beraber de çalışıyorlar. Zamanı oluyor, makine mühendisleriyle de çalışıyorlar. Yani projeden projeye değişebiliyor arkadaşlar. Dedik ki mimar da iç mekan tasarlıyor, iç mimar da iç mekan tasarlıyor. Arasındaki fark ne o zaman? Arkadaşlar, dediğimiz gibi iç mimar bir mekanın en ince detayına kadar iner. Yani o mekanın A'dan Z'ye o sorumludur.
Mimarlar da arkadaşlar e, bir tasarlamak e, mecburiyetinde değiller aslında iç mekan yaparken. Yani bir iç mimar mobilya tasarımını bile e, yaparken, yani hazır gidip almak yerine e, bir mobilyayı kendi tasarlayabiliyor arkadaşlar iç mimarlar. Ama mimarlarda böyle bir şey şart değil. E, mimarlar dediğim gibi iç mekanda e, çok detaylı inceleme yapmıyorlar. Ama iç mimarlar dediğim gibi A'dan Z'ye inceliyorlar arkadaşlar. Umarım iyi tabir etmişimdir. Arkadaşlar mimarlar, bir diğer farkımız ise mimarlar büyük ölçekte çalışırlar. Yani bir bölü beş yüz, bir bölü iki yüz bu tarz ölçeklerde çalışıyorlar. Belki daha da büyük ölçeklerde çalışıyorlardır, çok bilmiyorum ama e, iç mimarlar arkadaşlar bir bölü elli, bir bölü yirmi, işte bir bölü beş, bir bölü bir gibi e, çok detaylı ölçeklerde çalışabiliyor arkadaşlar. E, o yüzden diyoruz hani iç mimar çok detaylı. Yani mesela biz bir kapı e, çizerken planda kapı kapının detayını kadar görüyoruz arkadaşlar. Yani kapı nasıl çizilir planda, onun detayına kadar iniyoruz. O yüzden arkadaşlarım, evet arkadaşlar, benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Eğer anlamadığınız bir şey olursa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz veya bana Instagram adreslerinden ulaşabilirsiniz. Ee, bu videoyu eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone ol yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.